Para arzı dediğimiz zaman para stoğundan bahsediyoruz aslında bir yandan da. Dar anlamda para arzı dolaşımda bulunan nakit para ile bankacılık sisteminde vadesiz mevduatın toplamından oluşan bir parasal büyüklüktür. Bunu işte M bir, M ikileri falan konuşacağız birazdan. Çok sorulan yerlerden biri. Geniş anlamda para arzı ise dar anlamda tanımladığımız parasal büyüklüğe bankacılık sistemindeki vadeli mevduatın ilave edilmesiyle hesaplanır. Yani şöyle diyebiliriz. Daha önce bir şekilde temas etmişler için bir bilgi. Yeni öğrenenler için bir problem yok. Zaten ilk kez burada görmenizi de bekliyorum. Şimdi dolaşımda bulunan nakit para ile bankacılık sistemindeki vadesiz diyor ya, bak anahtar kelime orada. Birazdan göreceğiz ama burada özellikle vereyim. Bu vadesiz dediği zaman birazdan tanımlayacağız. M bir para arzı diye bir tanım var. O dar anlamda para arzı <clears throat> tanımında kullandığımız. Demek ki vadesizden yakalayacağız şıklarda, tamam mı? Eğer geniş anlamda diyorsak dar anlamdaki parasal büyüklüğe bakın ne ekleniyor? Vadeli mevduat. Tekrar söylüyorum, birazdan detaylıca vereceğim ama burada vadeli mevduatın işin içine girmesi M ikinin işin içine girmesi anlamına gelecek. Demek ki sadece vadesiz mevduatlar işin içindeyse M bir ya da dar para arzı tanımı, vadeli mevduatları işin içine sokuyorsak ama ekliyorsak, bakın sadece vadeli değil, yani M ikide hem vadeli hem vadesiz var demek aslında, birazdan göreceğiz. Vadeli mevduatları da işin içine ekliyorsak bu durumda da geniş anlamda para arzını tanımlıyoruz. Ekonomide mevduatı yaratan kimler, neler diyebilirsiniz? Kimlere örnek verebilirsiniz? Bravo, Merkez Bankası mutlaka. Başka? Merkez Bankası varsa kimler vardır bir de? Bankalar, bravo, çok iyi. Başka? Haydi son beşliği bırakmayacağız. Buradan on iki soruyu hedefliyorduk. Bunu unutmayın. on iki soru çıkaracağız buradan minimum. Yani mikro makrodan totalde on sekiz yirmi civarı. Buradan da on iki yapıp otuz bandının iktisatta görmeniz gerçekten hayal değil. Gerçekten bunu defalarca yaşadım öğrencilerim sayesinde. Siz de de yaşayabilirsiniz. Tamam. Demek ki bir Merkez Bankası zaten resmi kaynak bu.
Tamamdır.
İki bankalar.
Hı hı.
Üç fon fazlası ve fon açığı olanlar.
Açıyorum. Tamamdır.
Anlaştık mı? Bu dört aktör içinde para arzı konusunda temel belirleyici aktör Merkez Bankası'dır. Merkez bankalarının uluslararası rezervler, bankacılık sistemine verdiği krediler, kamu kesimine açtığı krediler ve açık piyasa işlemleri aracılığı ile yarattığı paraya parasal taban deniyor. O zaman hemen bir ek bilgi. Sınav sorusu. Bu e, parasal taban hikayesi problem olabilir. Biraz dikkat edelim, tamam mı? Bu parasal taban biraz sevimsiz. Dolayısıyla burada biraz dikkatli olalım. Ben buraya hemen notumu yazayım. Güzel. Bu dört aktör içinde <clears throat> para arzı konusunda temel belirleyici, resmi belirleyici de diyebilirsiniz. Merkez Bankası'dır. Merkez bankalarının uluslararası rezervler, bankacılık sistemine verdiği krediler, kamu kesimine açtığı krediler ve açık piyasa işlemleri aracılığıyla yarattığı paraya parasal taban adı verilir.
Ben
Şimdi bununla birlikte Parasal taban nedir? Biraz bunu açalım. Merkez bankaları tarafından para arzında bir değişiklik yaratmak amacıyla öncelikli olarak hedeflenen büyüklüğe parasal taban deniyor. Monetary base. O yüzden M B ile gösteriliyor. Onu özellikle yazacağım. Yüksek güçlü para olarak da bilinen parasal taban aslında dolaşımdaki parayla rezervlerin toplamından oluşur. Şimdi bunu yazayım. Başka bir şekilde de şey yapacağız, ee, ekleyeceğiz. Bu notasyonu veriyorum ki biraz böyle şey yapalım diye. İşin içine biraz daha girelim. Notasyon bir tık önemli burada. Şöyle diyebilirsiniz yani. Monetary base C artı R diye kitaplara görürsünüz de bir numarası yok aslında. C dediği dolaşımdaki para, R de rezervler, serbest ve zorunlu rezervler. Birazdan bu serbest ve zorunlu rezervleri açacağım. Sadece bilgi olarak kalsın. Bununla birlikte buraya burada bir bilgi daha vermek istiyorum size. Bence güzel bir bilgi. Parasal tabanı bu C artı R ile elde ettiğinizde aslında bu kullanım esasına göre parasal taban demek. Tamam. Bir de bunun kaynak esası var. Eğer parasal tabanı kaynak esasına göre şey yapmak istiyorsanız, yazmak istiyorsanız o zaman da iç ve dış varlıkların toplamından oluşur. Net iç varlık artı dış varlık. Kaynak dediği yer bakın şurası. Kaynağına göre dedi ya, dışarıdan mı, içeriden mi? Yani ister kaynağına göre net iç varlık ve dış varlık toplamından, isterseniz kullanım, kullanıma göre rezervler artı dolaşımdaki paradan e, parasal tabanı yakalayabilirsiniz. Anlaştık mı? Şimdi bu rezerv ve rezerv bankacılığını biraz açalım sizinle. Rezerv nedir? Dedik ya zorunlu rezerv, serbest rezerv. Biraz müsaade ederseniz bunu açmak istiyorum sizinle. Rezerv ve rezerv bankacılığı dediği şey ne? Serbest rezerv, ani mevduat çıkışlarını karşılamak, karlı yatırım fırsatlarını değerlendirmek, tedbirli olmak gibi bankaların tuttuğu rezervdir. Ban- e, tedbirli olmak gibi amaçlarla bankaların tuttuğu rezervler. Burada banka bunu kendi belirliyor. Diyor ki ben şu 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 sebeple, bu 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 konjonktür nedeniyle bu kadar rezerv tutuyorum. Mecbur mu? Hayır. Ama neye mecbur? Zorunlu rezerv tutmaya mecbur. Zorunlu rezervi kim tutturuyor burada? Zorunlu rezerv oranını belirleyen Merkez Bankası'dır. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Zorunlu karşılık da deniyor. Rezervle karşılık aynı şey. Zorunlu rezerv oranını tekrar söylüyorum. Karşılıkla rezerv aynı şey. Oranını hemen yazalım. Merkez Bankası belirler. Merkez Bankası der ki yatırılan mevduatın yüzde onunu bana yatıracaksın. Zorunlu. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun, yatırmak zorundasın. O zaman bir ekonomide toplam rezervi serbest rezerv ile zorunlu rezervin toplamından elde ederiz. Tamam.
Şimdi burada kabaca iki temel rezerv bankacılığı sistemi var. Bunlardan biri mutlak rezerv bankacılığı, diğeri kısmi rezerv bankacılığı. Bankaların kendilerine yatırılan mevduatlarına eşit miktarı karşılık olarak ayırmalarına mutlak rezerv denir. Bu tarzda uyguladığınız bankacılığa da mutlak rezerv bankacılığı denir. Bu durumda banka kredi verebilir ancak net sermayesi kadar kredi verebilir. Yani riskli bir durum. Bununla birlikte banka parası denilen, daha sonra konuşacağımız kaydi para ya da diğer bir adıyla banka parası yaratma imkanı yok. Çünkü o karşılık sistemi üzerinden kurulur. Kısmi rezerv bankacılığı ise bankaların kendilerine yatıran, yatırılan mevduatların bir kısmını karşılık olarak ayırıp geri kalan kısmını kredi olarak kullandırması üzerine kullanıldığı bir sistemde. Dolayısıyla burada banka kredi verebilir, aynı zamanda kaydi para yaratabilir. Günümüzde kullanılan sistemdir. Günümüzde kullandığımız bankacılık sisteminin adı kısmi rezerv bankacılığıdır. Bu kısımda bana sormak istediğiniz bir şey var mıdır? Birazdan Merkez Bankası'nın kullandığı para arzı tanımlarını vereceğim. Net sınav sorusu. Ama önce bir evveliyatını, tarihçesini minikçe konuşalım. Ee, günümüzde Merkez Bankası tarafından kullanılan para arzı sunumu yakın geçmişte iki bin beşte, iki bin yedide ve iki bin on yıllarında revize ediliyor. Yeni kullanılan sunumda daha önce M iki Y diye ifade edilen yabancı para cinsinden parasal yükümlülüklere vade gruplarına göre M bir ve M iki para arzı tanımları içerisinde gösterileni kaldırdı. Artık M iki Y diye bir şey yok. M bir ve M iki var. Eğer vadesizse M bir, vadeli ise M iki birazdan vereceğim. Katılım bankaları ve kalkınma ve yatırım bankalarının parasal yükümlülükleri ve B tipi likit yatırım fonları para arzına ilave ediliyor. Bu da M üç olarak ifade edilecek. <clears throat> Bankalarca yurt içinde Türk lirası üzerinden ihraç edilen ve orijinal vadeleri iki yıla kadar olan tahvil ve bonolar ihraç edilen menkul kıymetler başlığı altında M üçe eklendi. M üç üzerinden analiz ediliyor artık bu. Şimdi notlarını ekleyeyim, ondan sonra da tanımları vereyim size. Bunlar teknik ayrıntıları ama sizin esas sınavda bence çok daha fazla dikkate almanız gereken yer burası. Şimdi burada birkaç tane uyarı var. Burayı çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bakın şimdi. M sıfır ki genelde kitaplarda M bir, M iki, M üç göreceksiniz ama M sıfırda var. Yani soruda verilmişse aa böyle bir şey yok demeyin. M sıfır dolaşımdaki paradan banka kasalarındaki paranın çıkarılmasıyla elde edilen para arz tanımıdır. Dolayısıyla eğer varsa en likit ve en dar para arz tanımı. Varsa. M bire geçelim. Bakın hep ekleyerek gidiyorum. Matematiği çok basit. Ekliyorum hep. Eğer işin içine vadesiz mevduatlar, yerli ve yabancı ama vadesiz mevduatlar girmişse M birdesiniz. Hoş geldiniz. M sıfıra yani dolaşımdaki paradan banka kasalar-, kasalarındaki paranın çıkarılmasıyla elde edilen M sıfıra vadesiz yerli ve yabancı mevduatı ekliyorsanız M bire girmiş M bir tanımının içindesiniz demektir. Bu en dar para arzı tanımı. Ne zaman en dar? Tabii M sıfır yokken. M iki ise bize vadeli mevduattan yakalatır. Vadeli mevduat hem yerli hem yabancı. İşin içine girdiğinde M bir artı vadeli yerli yabancı mevduatta M ikiyi verir. Eğer M ikiye de repo ve para piyasası fonları, bankalarca ihraç edilen menkul kıymetler gibi artık paranın dışında, para diye addettiğimiz şeylerin dışındaki unsurları da ekliyorsanız bir, en geniş para arzı tanımını yapmışsınız demektir. İki, artık kağıtlar diye ifade ettiğimiz o kıymetli evrakları da koymuşsunuz demektir. Buraya kadar kısımda soru yoksa güzel başlık atıp artık yavaş yavaş şeye geçeceğim. Para çarpanına geçeceğim.